Soru cevap.
Hocam, kedilerde kısırlaştırma kaç aydan sonra yapılabilir?
Dişi kedilerde 6 aydan sonra, erkek kedilerde 1 yaşından sonra yapılması uygundur. Şöyle bir durum var. 1 yaşından sonra yapılmasının sebebi de yaşanabilecek idrar yolu tıkanıklıklarının önüne geçmek adına erken kısırlaştırmayı erkekte çok fazla önermiyoruz.
Hocam köpekler ne yememelidir?
Çikolata yememelidir.
Hocam, günde kaç defa kedimin dişini temizlemeliyim?
Diş temizliği kedilerde çok önemli biliyorsun. Özellikle her yemek yediklerini gördükten sonra bir yarım saat ona vakit ayırıp dişlerini fırçalamamız ve bu fırçalama işlemi bittikten sonra da mama ve su kabını kaldırmanız iyi olacaktır.
Peki kedimi haftada kaç kez taramalıyım?
Her gün tarayabilirsin ama furminatörle taramayı da haftada bir kez mutlaka unutmamalısın.
Günde kaç kez beslemeliyim kedimi?
12 saatte bir beslenmesi gerekiyor ama uygun bir gramajda. Bunu da mama ambalajının arkasındaki tablodan bulabilirsin.
Sokaktaki kedilere süt verilmeli midir?
Süt sokaktaki ya da evdeki hiçbir canlıya verilmemesi gerekiyor. Çünkü onların sindirim sistemi sütü ne yazık ki sindiremezler.
Çiçekler evcil hayvanlara zararlı mıdır?
Evet, zararlıdır.
Hocam iç dış parazit hangi aralıklarla yapılmalıdır?
Sokağa çıkanlarda her ay tekrarlanmalı. Sokağa çıkmayanlarda 2 ayda bir tekrarlanması uygun olacaktır.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.